Şimdi kiracısınız, oturduğunuz ev satıldı. Daha doğrusu ev sahibi fahiş bir zam yapmak istedi kiraya, siz kabul etmediniz. O da evi satılığa çıkardı. Sanmayın ki yeni sahibi aldığında siz çıkmak zorundasınız. Bir kere kontratınız devam ediyorsa en az altı ay o kontratın geçerliliği var. İşte bu nedenle içerisinde kiracı olan evlerin fiyatları az da olsa düştü.
İçinde kiracısı hazır, oh ne güzel, ben alayım ve bunu değerlendireyim derdi. Fakat şu anki süreçte içindeki kiracısı hazır olması bir dezavantaja dönüştü.
Devir değişti. Kirasını düzenli ödeyen kiracıların oturduğu evlere ilgi azaldı. Boş olan dairelere talep arttı.
Hiçbir alıcı adayı içindeki kiracıyla satın almak ve onu o kişiyle de uğraşmak istemiyor. Çünkü biliyor ki süreç çok uzun. E, mahkeme süreci, hatta içine bazen kiracı adayı ekstra para isteyebiliyor, taşınma ücreti istiyor veya e, gayrimenkul satışından bir pay isteyebiliyor. Kiracılı gayrimenkul tarihte ilk kez talep görmemeye başladı.
Kiracısına devletin sınır koyduğu yüzde yirmi beşin üzerinde fahiş bir zam uygulamak isteyen bazı ev sahipleri dairelerini satılığa çıkardı. Üstelik bu anlaşmazlık yüzünden daire sahipleri evim yeter ki satılsın diyerek evlerinin fiyatlarını da düşürmeye başladı.
Örnek veriyorum, üç milyon T L'de satılık bir gayrimenkulü varsa yüzde onlar, on beş hatta yüzde yirmiye varan indirimlerle alıcıyı çekmek istedi. Yani üç milyon T L'de yüzde yirmilik bir indirim, altı yüz bin T L'lik bir indirimle beraber baktığınız zaman satılık rakamı iki milyon dört yüz bin T L'ye geliyor.
Uzmanlar kiracının ve daireyi satın alacak kişilerin mağduriyet yaşamaması için satış işlemleri öncesi yüz yüze görüşülerek anlaşılması tavsiyesinde bulunuyor.